Sayın Bakanım, Bakan Yardımcılarım, kıymetli genç meslektaşlarım. Sizleri Türkiye Adalet Akademisi adına saygıyla selamlıyorum. Türkiye Adalet Akademisi yeni dönem eğitim açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Adalet bir devleti ve milleti ayakta tutan temel değerlerin başında gelmektedir. Güçlü ve etkin bir adalet, sosyal barışın yanı sıra toplumsal güven ve hukuki istikrara bağlı olarak güçlü ekonomiyi de beraberinde getirmektedir. Tarih boyunca adaleti kendine şiar edinen medeniyetimizin öncüleri her alanda olduğu gibi adalet dairesinde de önemli bir tecrübe ve birikim ortaya koymuşlardır. Türkiye Cumhuriyeti köklü devlet ve adalet gelenekleri üzerinde yükselmiştir. Türkiye'de hakim ve savcı eğitimi uzun yıllara dayalı bir geleneğe sahiptir. Osmanlı'da 1855 yılında Muallimhane-i Nüvvab ile başlayan, 1908'de Mektebi Kudat ile yenilenerek devam eden tarihi süreç günümüzde Türkiye Adalet Akademisi ile devam etmektedir. Yenilenen ve güçlenen yapısı, güven veren adalet için etkin eğitim anlayışını temel alan vizyonuyla çalışmalarına ara vermeden devam eden Türkiye Adalet Akademisi, aday eğitimi, hakim ve savcı eğitimleri, kamu kurumlarına yönelik hukuk ve adalet konularında düzenlenen hizmet içi eğitimlerin yanı sıra yurt dışı eğitimler olmak üzere 4 alanda eğitim faaliyetlerini sürdürmektedir. Hedefimiz hukuka ve insan haklarına bağlı, tarafsız, bağımsız, hür vicdanıyla karar veren, meslek etik ilkelerini benimseyen, toplumun adalet ihtiyacına cevap verebilecek nitelikte hakim ve savcılar yetiştirmektir. Bu amaçla uygulamaya dayalı interaktif eğitim modeli akademinin eğitim faaliyetlerinin temelini teşkil etmektedir. Adaylıkla başlayan kesintisiz, sürdürülebilir, nitelikli eğitim felsefesine inanıyoruz. Sayın Bakanım, Türkiye Adalet Akademisi öncelikli hedefi nitelikli hakim ve savcı yetiştirmek olan eğitim kurumudur. Akademide belirlenen görev tanımı doğrultusunda faaliyetlerini yaparken asıl hedefimiz eğitimin kalitesini artırmaktır. Bu kapsamda Ar-Ge Merkezi tarafından yürütülen 3 önemli çalışmadan bahsetmek istiyorum. İlk çalışmamız aday eğitim reformudur. Mevcut eğitim sistemini analiz ederek belirlenen ihtiyaçlar doğrultusunda aday eğitim müfredatını ve temel eğitim alanlarını yeniden belirledik. 7 temel alanda 40 dersin eğitim modülünü oluşturmaya başladık. İlk olarak savcılık uygulamaları, cezada gerekçeli karar, ceza hakimliği uygulamaları, kovuşturma işlemleri, soruşturma işlemleri, hukuk usulüne giriş, hukukta gerekçeli karar, hukuk hakimliği uygulamaları modüllerini tamamladık ve akademide ders olarak uygulamaya başladık.
Sık karşılaşılan dava türünde hazırladığımız ders kitaplarımızın 3'ü şu an baskıda. İnşallah baskıdan çıktığında adaylarımızla kitaplarımızı buluşturacağız. İkinci önemli çalışmamız ise yargı kararlarında gerekçelendirme çalışması. Bu çalışmanın birinci aşamasını tamamladık. Buna ilişkin eserleri yakında paylaşıma açıyoruz. Çalışmamız Kasım ayında düzenlenecek olan Mukayeseli Hukukta Gerekçeli Karar başlıklı uluslararası çalıştay ile devam edecektir. Üçüncü ve yeni başladığımız çalışma ise meslek içi eğitimde yeni arayışlar başlıklı çalışma. Bu çalışma ile hakim ve savcılara yönelik eğitimlerde yeni model ve etkinlik arayışımız olacak. Uzaktan eğitim merkezimiz faaliyetlerine devam ediyor. Ayda ortalama 500 meslektaşımız online eğitimlerden faydalanıyor. Stüdyoda 60 ders içeriği oluşturduk. Bu ders içerikleri de 10.000 kez seyredildi Sayın Bakanım. Yine eğitim platformunda 1000'in üzerinde makale genç meslektaşlarımızın faydasına sunulmuş bulunmakta. Eğitim platformu şu an Adalet Akademisi'ndeki eğitim sınıflarında konulan akıllı tahtalar aracılığıyla da interaktif eğitimin temelini oluşturmakta. Online eğitimlerimiz şu an yetkisi değişen hakimlere yönelik mahkeme temelli eğitimlerle devam ediyor. Eğitim otellerde değil, artık bir tık uzağımızda. Sayın Bakanım, akademide son dönemde eğitime ilişkin birçok yeni proje hayata geçirildi. Uygulamaya dayalı eğitim amacıyla UYAP sınıfları, savcılık uygulama atölyesi oluşturduk. Ancak uygulamalı eğitim açısından hiç şüphesiz en önemli projemiz Akademi Uygulama Adliyesi'dir. Geçen dönem adaylarımız 4 farklı alanda yarışmanın heyecanını yaşadılar. Kurgusal duruşma ve gerekçeli karar yazımına yönelik yarışmalar artık eğitim sisteminin bir parçası oldu. İnşaatı devam eden 1800 metrekare alana sahip 50.000 kitabın raflarında yer alacağı 6 farklı ulusal ve uluslararası veri tabanını barındıran kafe kütüphane konseptinde Kanuni Kütüphanesi önümüzdeki günlerde hizmete açılacak. Ölçme Değerlendirme Merkezimiz faaliyetlerine devam ediyor. Kurumu, hocaları ve adayları değerlendiriyoruz. Bu dönem ilk kez aday değerlendirme formu düzenlenecek. Adaylarımızı daha yakından tanıyacağız. İnsan Hakları Merkezimiz çalışmalarını sürdürüyor. HELP eğitimleri adaylarımız ve 300 meslektaşımızla devam ediyor. Kişisel Gelişim Merkezimiz de alanlarına ilişkin derslerin yanı sıra uygulama atölyesi ve adayların kendilerini ifade edecekleri Söz Sende programı ile faaliyetlerine devam edecek. 24 sınıfta 243 kadın, 286 erkek, toplam 529 aday hazırlık eğitim göreceği, 3 sınıfta 48 kadın, 39 erkek, toplam 87 avukatlık mesleğinden geçen adayın son dönem eğitimi göreceği, 217 öğretim görevlisinin ders vereceği eğitimimiz hayırlı olsun. Akademimizde gerçekleştiren yüz yüze eğitimler Covid-19 salgınına yönelik hazırlanan kılavuz çerçevesinde yürütülmekte, temizlik, maske ve mesafe kurallarına azami şekilde uyulmaktadır. Aşı oranımız yüksektir. İnşallah 616 adayımızın katıldığı bu eğitimleri sorunsuz bir şekilde tamamlayacağız. Geçen dönem sorunsuz bir şekilde 1038 adayın eğitimini tamamladık. Genç meslektaşlarım, buraya gelmek için çok çalıştınız. Anneleriniz, babalarınız sizinle gurur duydu. Bundan sonra da çok çalışacaksınız. Bu devlet, bu millet sizlerle gurur duyacak. Anayasamızın 138. maddesi temel ilkeniz olsun. Adil kararlar vermeli, adaletle anılmalısınız. Yargı tarihine tembelliğiyle, olumsuzlukları ile geçen hakim ve savcılar olarak geçmemelisiniz. Bunun için hayatınızın merkezine adil olmayı koymalı, risk almalı, tutkuyla çalışmalısınız. Yaptığınız işe inanmalısınız. Adalete inanmayan, hukuka güvenmeyen hakim savcı olamaz. Ünlü düşünür Sokrates'in tavsiyelerine uymalısınız. Nezaketle dinlemek, akıllıca düşünmek, dikkatle konuşmak, tarafsızca karar vermek. Bu vesileyle akademimizden desteklerini esirgemeyen Bakanımız Sayın Abdülhamit Gül'e teşekkür ediyorum. Tekrar hepinizi saygıyla selamlıyor, eğitim döneminin hayırlara vesile olmasını diliyorum.